19 Mayıs'ı buruk kutladık. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlama programı geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu yılda yine pandemi tedbirleri nedeniyle buruk geçti. Okulların uzaktan eğitim nedeniyle kapalı olduğundan çocuklarımız ve gençlerimiz geçtiğimiz yıllardaki coşku ve neşesinden uzak, buruk, sessizce Büyük Atatürk'e olan sevgi, minnet ve özlemi bu yılda yüreklerinde yaşatıldı. Cumhurbaşkanlığı genelgesine göre ülke genelinde ve ilçemizde pandemi tedbirleri doğrultusunda kutlanan 19 Mayıs programı bugün sabah saat 10.30'da Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın söylenmesi sonrası Gençlik ve Spor İlçe Müdürü İsmail Keskin günün mana ve önemiyle ilgili bir konuşma yaptı. Ardından Gençlik Merkezi'nde keman kursuna katılan öğrencilerin 5-10 dakikalık keman resitali beğeniyle karşılandı. Kaymakam Deniz Pişkin, Belediye Başkanı Volkan Kavaklıgil, askeri ve mülki erkan ile kamu kurum ve kuruluşların müdürleri, siyasi parti ve STK temsilcileri ile okulları temsilen okul müdürleri ve bayraktar öğrencilerin katıldığı 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı törenleri de programa katılanların toplu fotoğrafı çekimi ile son buldu. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı tebrik ediyor. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz.